Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Bu benim ilk videom olacak. Gayet de heyecanlı olacağını düşünüyorum. Sabahtan beri bak bir sürü ciddi manada bir sürü maç attım. Hepsinde aslında ilk videom olacaktı. Bıktım artık ama her seferinde birisi aradığı ya da birisi mesaj attığı için her seferinde bak aralıksız bozuluyor. O yüzden artık video çekmeyi planlamıyordum. Ama dedim son bir kere daha deneyeyim, neden olmasın. İşte o yüzden bir kere daha video açacağım. Kaç kupadan başladığımıza bakmak istiyorum en başta. Bakamayacağım. Maça girdi. Hadi şuradan bakalım o zaman. sekiz bin üç yüz kırk üç kupada başlıyoruz. Bakalım bugün sekiz bin beş yüz kupa olup yeni arenaya çıkabilecek miyiz? Sesini azıcık azaltın. Evet, kardeşim çizgi film izlediği için azıcık sesini azaltmak gerekiyor. Önden bir şuna Kara Prens basayım. Bombacı tek başına onları tutamaz. Ama İskelet Kral tek başına tutar diye düşünüyorum yani. Umarım yanlış düşünmüyorumdur. Şimdi şuradan kardeş, seni yavru ejder çok rahat tutar bence. Hop domuzcuklar, en sevdiğim, en sevdiğim. Ya arkadaşlar azıcık sessiz olabilir miyiz?
Rica et, tamam mı? Rica et Zehra.
Özür dilerim. Kardeşlerim çok fena bağırıyor. Kavga ediyorlar şu anda. Artık bıktım şunların kavgasından ya. Yemin ederim o kadar sinir bozucu şeyler ki ikisi de. Neyse. Tamam, altın şövalye attın direkt. Ben onu mega şövalyeyle tutmayı düşünüyorum. Umarım bana kızmazsın. Ya unutmuşum unutmuşum unutmuşum. Yavru ejder. Senin azıcık hızlı olman gerekiyor kanka. Çok fazla hasar yemesini istiyorum. Ya yavru ejderin şu on dört level yaparsam, baksana on dört level kuleden ne kadar hasar yiyor. Çok yani iyi bir kart. Aşırı efsane bir kart. Ama on üç seviye olurken değil. Evet, adamın tomruğu ya da okları gibi bir şey vardı diye hatırlıyorum. Ya da barrel da olabilir yani. Şuraya iskelet kral atacağım. Aynı zamanda şuraya bombacı atacağım. Şurayı sadece kara prensi tutsak yetiyor. Şuraya mega şövalye atacağım. Mega şövalye bir de tomruk atacağım. Şuraya bir tane yavru ejder çok güzel yakışır. Özelliğini at kanka. Of adamsın. Oo, nereye vuruyor bombacıya bak. Kral be. Aslanım be. Ay pardon, kanaryam be falan. Arkadaşlar bir gün belki çok ileride soru cevap yaparım.
Öf, hadi inşallah. Ama o kadar büyüyebileceğimi pek düşünmüyorum. Ama ben kendimi Wonderkid olarak görüyorum. Daha bu sene L G S'ye girdim. Evet, L G S'ye girdim. Ve güzel bir başarı puanı elde ettiğimi düşünüyorum açıkçası. dört yüz beş yaptım. Yani hiç iyi değil açıkçası. Arkadaşım yazıyor. Yazıyor, ne yazıyor? Aa, Brawl Stars'la alakalı yazıyor. Bir iki saniye durdurabilir miyim lütfen? Evet, az önceki maçı gördüğünüz gibi kazandık. Şu an arkadaşım bir şey yazmıştı. Ona geri dönmek zorunda kaldım. Bakalım burada ne var? beş yüz yirmi beşte açılıyor. Bu. Şimdi bunun kaç günü kaldı? üç gün. üç güne ben bunu bitiririm. Tamam. Şimdi bir maça daha girelim. Karşımıza V L diye bir insan geldi. Belki de insan değildir eğer şeyse. Bol şans diyelim. Bombacının evrimini çevirmek için hemen arkadan bir bombacı. Şimdi ben büyücüyü İskelet Kral'la tutmayı düşünüyorum. Bilmem, belki yanlış, belki doğru. Şimdi seni Tesla ile ortaya... Oo, müthiş bir ortaya çekiş. Hayır ya, çok iğrenç oynadım. Mega. Seni bel-, beni belki sen kurtarırsın. Yok, kesin kulede patladı o. Yok, kuleyi ben veda edeyim ben kuleye en iyisi. Bu kadar hızlı kule kaybetmeyi planlamıyordum ya. <laughs> Hayır ya. Oğlum maç daha yeni başladı ya. Neyse, ben iki x'te belki güzel bir şeyler yapabilirim. Ama aslında aslında var ya, orada kule takası yapmam çok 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 daha mantıklı olamazdı bence ya. Yok, olamazdı çünkü ana kuleyi alırdı bu sefer adam. Of kanka, üç yüz seksen ne alaka? Ne diyor ya bu? Maçı salıp onun mesajlarına mı baksam diye düşünüyorum. Bir de arayarak konuşacağız. Okey. Okey kanka. Mega şövalye sen onu tut. Aslanım. Vur. üç yüz sekseni neden yazdı bilmiyorum. üç yüz seksen bin dolar falan mı veriyor? Şimdi Brawl Stars'ta bir turnuva varmış da. Kuzenim giremiyor ona. Onun yerine ben oynayacağım. Bombacı. Şaka şuka. Şaka şuka. Kara Prens gram güvenim yok gerçekten ya. Ay, iki x'e girdik. Arı vız vız vız. Arı bak bir kere vuracak o. Vur. Uy, ama hiçbir işe yaramadı kardeşim vurman. Sana o kadar kötü bir haberim var ki. Vurman hiçbir boka yaramadı. O kadar salaksın ki kanka. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum.
Ya bu arada şu aptal. Bak şu an adamın bastığı o geri zekalının bombası bu kadar vurmaması gerekiyor. Bana katılanlar lütfen like atabilir. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Asla like istemeyeceğim bu seri boyunca. Aslında bu seri değil, direkt YouTube kanalım boyunca asla like istemeyeceğim. Onlar nasıl hasar vuramadı? Onlar nasıl vuramadı? Oğlum ben oradan o kuleyi almayı bekliyordum. Ben salak mıyım? Nasıl ya? Oğlum imkanı yok. Neyse iyi oyunda diyelim. Sen gülsen de. Neyse. Oğlum sonradan galiba utandı. Yani ben, ben öyle bir şey anladım. Umarım doğru anlamışımdır. Neyse bekleyin bir. Ben son bir kere daha arkadaşımın ne yazdığına bakmak istiyorum. Evet. Baktım, hemen cevap yazdım. Çok, çok da yavaş sürmedi açıkçası. Şimdi salak gibi kaybettiğimizi göz önümüze bak, direkten bir kuleyi kaybettik. Yani oradan bir mega olsaydı elimizde kaybetmeyecektik ama mega yoktu elimizde. İğrenç bir durum ya. Of, ama bak megayı böyle direkt benim elime vereceksin kardeşim. Ben de gideceğim böyle. Şimdi arkadan güzelce açılabileceğim bir kart yok. O yüzden Goblin fıçısını direkt arkadan adama yapıştırmamız gerekiyor. Umarım Fake'yi yemedi. Adam direkt Fake'ye cevap vermemeyi düşündü yani. Aa, o da olur kardeş. O da olur. Hiç sıkıntı değil. Arkadan bombacının evrimini çevirmek için hızlıca şey yapalım. Bunu böyle... Hmm. Adam bir şey attı. Neyse. O kelimeyi söylemeyeceğim. İlk, ilk, ilk maçtan olmaz. İlk, ilk videodan olmaz. Niye maçtan olmaz? Maçtan. Ya sonradan şey yapmayı düşünüyorum. Böyle e, demirden nereye gidebiliriz falan oluyor ya Valorant'ta. Sıfır kupadan nereye gidebiliriz bir ayda. Öyle bir video yapacağım. Ama onu shorts olarak atacağım. Çünkü shortslar çok fena izlendiğini düşünüyorum. Son zamanlar o kadar salak insanlar çıktı ki shorts'tan para kazanan. Diyorum ya işte ben de ben de onlara katılmak istiyorum. Ama bunu çok çok ileride yapacağım çünkü şimdiden irtiba kaybedemem. Aslında şimdiden irtiba kaybettim muhtemelen. Çünkü ben bunu dedim. Abi iskelet kral, iskelet kral, iskelet kral. Ha, hızlıca yetiş kanka. Aynen öyle. De sen tutamayabilirsin. Tuttu aslanım. Adamın galiba büyüsü yok. Pek ona dikkat etmedim ya. Keşke baksaydım. Kanka ben buna tomruk atacağım.
Ben salak mıyım? Ben nasıl o kadar kasar yemeği göze aldım? Ben, bir de ben tomruğu nasıl o kadar erken attım? Kafayı yiyeceğim, salağım ben. Çok büyük bir bak, ama büyüsü de varmış. Ben o kuleyi alayım bir bombacıyla kardeş. Canım kule almak istedi. Şimdi artık full defansa yatacağım. Hop sen gel buraya. Yok mu? Hmm. Orada o kadar salakça. Oo, adamı üç taş mı denesem lan? Belki canım üç taş çekti. Ay. Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Dün yine seni o sen ona bakacağım. Bak bakmayacaksın. Biliyorum işte, ben malımı bilirim. Ben malımı bilirim kardeş. Sana üç taç oynamayacağım. Sen üç taç yemeyi hak ediyorsun. üç yüz seksen ne yazdım adama? Sen yazdı. Ben üç yüz seksen miyim kardeşim? üç yüz seksen bin dolar veriyorlar galiba. Umarım öyledir. Yani <laughs> muhtemelen kazanamayacağım ki oğlum. Ben neyine yani. Ama kuzenim için oynayacağım. Her şey canım kuzenim için. Nga, ya. Ya. Bak. Fişekçi. Yok ya, hiçbir şey yapmayacağım. Abi ben buna cevap veremem. <laughs> Abi bıktım bıktım ha. İkidir mal gibi mal kaç kaybediyor mu bu kanka? İkide bir mesaj yazıyor bana. üç yüz seksen puan. Hey. Tamamdır. Arkadaşım puandan bahsediyorum. L G S puanından bahsediyorum işte. Ben bu sene L G S'ye girdiğim için. Aşırı sıcak hava. Klimayı açmak istiyorum. altı kırkta başlarız. Okey kanka. Okey. Sensin. Okey. Allah'ım ya, belki B S videoları da çekerim. Full Supercell oyunları oynarım. <gasps> Öleceğim, aşırı sıcak. Tamam kanka, ısındırırız elimizi kanka, tamam. Bugün de Mortis'i bin kupa yaptım. Ha, B S oynayanlar bilir.
Goblin fıçısı fake'ini yap. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi. Adam ona kuleyi açmak için kulesini verdi. Ne kadar mantıklı. Abi senin zekana hayranım. Şu Tesla'yla tutarım ben bunu. Önüne ne basacaksın? Önüne hiçbir şey basmayacak mısın? Okey. Sen bilirsin. O önüne bir şey basmayı tercih ederdim ben olsam. Karnım ağrıyor. Bir geçmiş olsun uzalırım. Ama hiç kimse beni tanımıyor. Neyse belki izlenirim azıcık. Azıcık izlenirim belki azıcık. Akşamki turnuvanın da videosunu atarsam efsane olur bence ama atmayacağım. Kardeş. Al sen şu mega şövalyeyi ye. Yok. Kule gitti. Kulem gitti gibi hissediyorum. Buyursunuz. Oh, gitmedi. Çünkü otuz tane kart bastığımdan olabilir. Ama muhtemelen bence o yüzden değil yani. Niye otuz tane kart bastım diye öyle olsun ki? Değil mi? Bas özelliği kardeş. Oh, ver kuleyi bana, ver ver. Ver kuleyi. Tek attı. Hayır, şeye tek atabilir de. Yaşlı cadıya. Domuzcuğuna tek atmasını beklemiyorum açıkçası şarjlı bir şekilde. No, zaten yaşlı cadının canı çok az. Domuzcuğunun o kadar az mıydı lan? Aa, karnım ağrıyor. Aa, neyse şaka yapıyorum, o kadar da değil. Şöyle bir tane Tesla'ya basmayı planlıyorum. Ha, teşekkür ederim kardeşim. Neyse ben bunu mega şövalye tutarım falan değil mi? Insane Brain Rot Challenge. Ya onu Allah bir şey atmak gerekiyordu ona. Atacak bir tek bunu buldum. Yavru ejder. Allah rızası. Adamın niye bu kadar fazla hava kartı var? <laughs> Gitti kule gitti. Kule gitti. Gitti kule. Şunun evriminden var ya, nefret ediyorum hani. Ya adamın çok fazla hava kartı var. Benim iki tane hava kartım var. Neyse arkadaşlar. Atatürk'ü de görün. Evet, video bu kadardı. Atatürk'le beraber videoyu